Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çeltik arazisindeyiz. Lazerli tesviye yapıyoruz. Massey Ferguson 6S 155 Dyna 6. Artık çeltik sezonu başladı. Lazerli tesviye videoları gelecek. Bu işlem tarlaya her yıl yapılıyor. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Burasını siz ne kadar lazer çekseniz de bir sonraki yıl pullukla sürdüğünüzde hatalar oluşuyor. O hataları kaybetmek adına, ona başka bir kaybı olmuyor çünkü bu hatalar. Lazer çekmeniz gerekiyor. Böyle yaptığınızda daha ince su ile çeltiği yetiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde otla mücadeleniz de daha kolay oluyor. Çeltiğin yetiştirilmesi de daha kolay oluyor. Yani yerde öyle büyük sıkıntılar olmuyor. Dediğim gibi sadece ince tesviyesi yapılıyor bu. Yani sıfırlama dediğimiz tesviye olayı yapılıyor. Yüksekten aldığı toprağı lazer alçak noktalara götürüyor. Her yerin aynı yükseklikte olmasını sağlıyor. Traktörün lastikleri opsiyon lastik. 580 arka lastik var. Normalde buna 520 geliyor.
Lastikler geniş olduğu için de traktör göçme yapmıyor toprağa. Göçmeyince de bayılma olayı azalıyor. Yani insanlar bunun tam tersini söyler genelde. Geniş lastik daha çok bayılıyor der ama hiç öyle olmuyor arkadaşlar. Dar lastikli traktör her zaman daha çok bayılır. Sebep de tekerleğin toprağa saplanmasıdır. Yani şu an böyle 3 dişi bunu yere basıyorsa, lastiğiniz daha ince olduğunda 3 diş yere basıyor. Aynı anda bir de toprağın içine gömüldüğünde yanaklar da sıkıyor. Yani 3 değil de 5-7 diş basmış gibi oluyor. O zaman ne oluyor? Traktör haliyle bayılıyor. Ha, mantık budur. Yani bu traktörde geniş lastik olduğu için yürüme konusunda biraz daha iyi. Zaten şuraya bakınca 7S gibi duruyor. Ön kol ve uydu sistemi de var. Şöyle bir traktöre binelim. Selamünaleyküm. Müzik açıksa kapatır mısın abi? Kapıyı kapatamıyorum abi. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet. Traktöre bir alışma süreci var değil mi?
Evet.
3A ile gidiyorsun.
Kaç devre sabit abi?
1600.
1600 devir. Yetiyor herhalde.
Yetiyor.
Aşağıdan görünce bayağı iyi gidiyor. 6S 155. 175 beygir makine.
Vardı. 404 kesilmiş.
Lazeri koparmayasın abi.
Daha böyle geliyor.
Orada biraz pulluk izlerine sırtlarına vuruyor ya makine. Boş alıyor, sonra birden toprağa vuruyor. Hızımız 9 km civarı. 3C. Manuel vitesteyiz. Otomatiğe almadık.
Bu ayarı sen yapacaksın şimdi.
Evet. Bütün ayarlarını yapacağız. Evet, şimdi otomatik vitesimizi ayarladık. Şöyle. Hop, düştü. 3A ile 3C arası otomatik ayarlıyoruz artık. 1650 devrede motoru sabitledik. Şu an canavar gibi gidiyor. Zorlandan tıkır tıkır düşüyor vitesleri. 3C'den 3A'ya mı aldı öyle o?
Öyle oldu sanki.
Senden hızlı yetişti. <laughs> Evet, sistem gayet güzel çalışıyor. Ortalama 9-9,5 kilometre bir hız yapıyoruz. Dev gibi lastiklerle pati çekerek oturtuyor kendini. Hani geniş lastik bayılırdı. Canavar gibi gidiyor.
Şurada bir Çin Seddi var abi sağ tarafta. Onu oradan sıyıralım.
Bırakmayalım ya. Arada bırakmayalım onu.
<laughs> Alkışlıyoruz. Böyle bir sürüm görülmedi. <laughs> Tir kaldırmakla sınır yapmanın arasında bir şey olmuş. Şurada artık lazer iyice yapışıyor şu yaş yerlere. O değil, traktör batıyor. Traktör batıyor abi. <laughs> Bildiğin traktör göçtü orada.
Kod fazla diyeceğim, kod da fazla değil.
Yaş abi 6 yaş baksana bıçak nasıl oldu? Yaş toprak. Biriktiriyor.